Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. Altında olsun, kriptolarda olsun birçok alanda rekor üstüne rekor kırıldı. Yeni senenin yeni rekorları geldi arkadaşlar. Bunların değerlendirmesinde bulunacağız ve e, tabii ki veriler var. Özellikle Avrupa bölgesinden saat birde gelen tüketici enflasyonu ve akabinde Amerika bölgesinden gelen birçok veri. Bunların değerlendirmesinde bulunacağız ve bu veriler sonrasında piyasalarda ne durumdayız? Gram altın T L'de, ons altında, dolar T L, euro T L, sterlin T L ve kripto paralar ve bizim borsamızdaki durumlar neler? Bizi neler bekliyor? Bunların değerlendirmesinde bulunacağız. Öncelikle dolar endeksine değinelim. Dolar endeksi yüz dört seyrinden yatay seyirde devam etmekte. Artık yüz beşin altında olduğumuzu ve kalıcı olduğumuzu söyleyebilirim. Amerikan yıllıklara baktığımız zaman üç elli beş sabah saatlerinde açılışını yapmıştı. Fakat şu an itibariyle de üç kırka tekrardan düşmüş vaziyette. Orada düşük seyir devam ediyor. Hala piyasa sabit tutmayı fiyatlıyor diyebiliriz. Ee, diğer durumlara baktığımız zaman şöyle ekonomik gelişmelerde neler oldu bugün? Saat birde e, Avrupa bölgesi tüketici enflasyon verileri geldi. Nasıl geldi? Çekirdek tüketici fiyat endeksi beş nokta üç öncekiymiş. Beklenti beş nokta altı, yani yüksek bir enflasyon. Gerçekleşen beş nokta altı, yüksek enflasyon gelmiş. Beklenen gerçekleşmiş. Zaten elli baz puanlık artış yapmışlardı. Ve bu durumda bakıldığı zaman önümüzdeki faiz artışı ne zaman? dört Mayıs. dört Mayıs'ta da Avrupa bölgesinden yine bir elli baz puanlık faiz bekliyor durumda olacağız. Bu da Euro T L'nin daha fazla değer kazanacağını, paritenin daha fazla yükseleceği anlamına geliyor arkadaşlar. Çekirdek tüketici fiyat endeksi aylık bazda baktığımız zaman sıfır sekiz beklenti ve sıfır sekiz geldi. E, tüketici fiyat endeksi yine sekiz buçuk beklenti, sekiz buçuk geldi. E, tüketici fiyat endeksi aylık bazda sıfır sekiz beklenti ve sıfır sekiz geldi. E, Euro bölgesinden enflasyon işin açıkçası beklenti üzerinde yüksek, yani beklentinin gibi yüksek bir seyirden geldi. Belirttiğimiz gibi bu da Euro T L'nin güçlenerek yola devam edeceğini bize gösterdi. Gelelim Amerika tarafından saat on altı on beşte e, Amerika bölgesinden veriler gerçekleşti. Burada göze çarpan özellikle verileri sadece dile getirmeye çalışacağım. Birçok veri var ama ne bizi etkiledi daha çok onları dile getirelim. Sanayi üretiminde düşme var. E, üretim düşükse talep de az anlamına gelir. Enflasyon düşecek anlamına gelir Türkçesi ve bu durumda da gram altın T L yükselecek anlamına gelir ve on altı on beşten sonra neler oldu zaten onları birazdan dile getireceğiz. E, diğer bir veri e, Michigan beş yıllık enflasyon beklentisi iki nokta dokuzdan iki nokta sekiz. Genelde bu veriler de e, beklenti verileri de gerçeği yansıtıyor diyebilirim. Genellikle öyle çıkıyor yani. Michigan tüketici beklentileri altmış dört nokta beşten altmış bir buçuk. E, tüketici hassasiyeti altmış altı nokta dokuzdan altmış üç nokta dört. Bunların hepsi hep gram altın T L'yi, değerli madenlere, ons altını, Euro T L'yi destekleyen veriler arkadaşlar. Dolar endeksi ve Amerikan on yıllıkları düşüren veriler.
Michigan enflasyon beklentisi üç nokta sekize geriledi. dört nokta bir öncekiymiş, üç nokta sekize kadar geriledi. Şimdi bunların piyasalara etkisi ne oldu? Hemen onu dile getirelim. Gram altın sabah saatlerinde bin yüz doksan beş bin yüz doksan üç ile bin yüz doksan beş arası serbest piyasada işlem görmekteydi. Fakat şu an itibariyle bin iki yüz on beş T L gram altın T L serbest piyasada satış fiyatı diyebiliriz. Sabit tutma net bir şekilde fiyatlanma olduğunu görebiliyoruz piyasada. E, fakat biliyorsunuz ki haftaya yirmi iki Mart'ta faiz açıklaması gerçekleşecek F E D tarafından. Bu faiz açıklaması eğer ki yirmi beş veya elli olursa, yani sürpriz çıkarsa, sabit tutma diye düşünülüyor ya piyasa pozitif tarafta, bu sefer gram altında gevşemeler olabilir. Ben ne diyorum? Benim düşüncem zaten üç yani altı aydır e, bu zamanların geldiğinde neler olabileceğini hep dile getirmiştik, söylemiştik. E, altı yedi aydır hatta. yirmi beş baz puanlık beklenti içerisindeyim. Bir anda e, faizi bitirme şekline geçemezler. E, ban-, batan bankalar tabii ki büyük ölçekli değiller. Fakat kendi hatalarından dolayı bakan, batan bankalar var. Bu nedenle e, nasıl ki e, Avrupa Merkez Bankası e, Başkanı Lagarde, Avrupa Merkez Bankası elli baz puanlık beklentiydi ve elli baz puanı gerçekleştirdi. Benim beklentim yirmi beş baz puan, piyasa yirmi beş baz puana göre fiyatlama yapıyordu. elli baz puanı Powell döndürmüştü. Tekrardan piyasa e, çok aşırı pozitife düştü. Bu kaostan dolayı gram altın T L ve ons altın hep kaostan beslenir. İşte batışlar vesaire. E, kaostan dolayı gram altın T L fazlasıyla yukarı çıktı. E, ve baktığımız zaman on yıllıklardaki faiz düşümü çok ciddi bir e, veriye geldi, bir yere geldi. Bu durumda da gram altın T L fazlasıyla yükseldi. Evet, bekliyorum yükselmesini, bekliyorduk yükselmesini. Ama hedeflerimiz doğrultusunda şu an olması gereken rakam bin yüz seksen civarıdır T L bazında. Ons bazında da en azından bin dokuz yüz beş civarıdır. bin dokuz yüz altmışı geçmemesini düşünüyordum şu anki veriler neticesinde. E, bakacağız yirmi iki Mart'tan sonraki duruma e, ve Nisan ayında da bana kalırsa gram altın bu seyirden devam etmeyecek. Bir miktar daha düşerek devam edecek şeklinde düşünüyorum. Yani alım fırsatı bekleyen arkadaşlar, alım fırsatı yatırım tavsiyesi olmamakla beraber geleceğini düşünmekteyim. Gram altındaki beklentim kısa vadede bu ama orta ve uzun vadede biliyorsunuz ben e, Mayıs ayında, Mayıs sonu Haziran başı gibi gram altın T L beklentim bin üç yüz elli bin dört yüz, sene sonu beklentim iki bin, ons bazında da iki bin otuzun kırılması iki bin üç yüz ve kademeli olarak iki bin yedi yüzleri görebileceğimizi belirtmek isterim ons için. Gelelim dolar T L'ye. Dolar T L'de artış devam ediyor. Adım adım e, yukarıya basıyor. E, şu an için serbest piyasada dolar T L on dokuz bin üç yüzden fiyatlanmış vaziyette. Hissettirmeden çıkışını sürdürüyor. E, ve bu dolar T L'deki hedefler belli. E, en azından bu ay sonuna kadarki yirmi nokta elli rakamlarını görebileceğimizi bu cari açıktan dolayı ve ihracatçıların baskısından dolayı gelebileceğini düşünmekteyim.
yirmi nokta elli seviyeleri gelebilir diyebilirim arkadaşlar. E, Euro T L'de de baktığımız zaman zaten orada Euro bölgesinden gelen faiz artışı verileri Euro T L'yi ayakta tutuyor. Euro borcu olan arkadaşlar özellikle belirtiyorum. Sürekli tüm videolarımı, çünkü çok soru geliyor. E, işte kredi çekip alalım mı, değerlendirelim mi? İşte acaba e, daha iyi mi olur bizim için? Ben sürekli söylüyorum. E, kredi çekip çekilmemesiyle alakalı herhangi bir şey söyleyemem tabii ki. Ama e, Euro borcu olan arkadaşların alıp borcundan kurtulmasını tavsiye ederim. Dolar borcu için de yine aynı şekilde alıp kurtulmasını tavsiye ederim. Kripto paralara baktığımız zaman kripto paralara çok ciddi göze çarpan çıkışlar var. E, Bitcoin yirmi yedi bin dolarları zorluyor bir seviyelere kadar geldi. Burada önemli olan direnç arkadaşlar yirmi altı bin yedi yüz. yirmi altı bin yedi yüzü bu hafta sonu kapanışla tamamlar ve hafta başına yirmi altı bin yedi yüz üzerinden atarsak çıkarsak benim beklediğim yedi ay önce söylediğim, hatta bir seneye yakın zamandır belirttiğim bu zamanda Mart ve Nisan aylarında otuz bin dolarları görebileceğimizi söylemiştim ve daha sonrasında geri çekilmeleri görebileceğimizi, yani ben otuz bin dolarlardan sonra geri çekilecek. Tabii ki kademeli olarak iki bin yirmi dört Nisan'a kadar, iki bin yirmi dört Nisan'a kadar kırk bin dolarları görebileceğimizi belirtmek istiyordum. Ee, bunları özellikle söylemek istedim. Bitcoin ile alakalı. Altcoin'lerde neden hareket yok? Şu an yüklenme Bitcoin'de. Bitcoin'deki ciddi hareketlilik sonucu altcoin'leri de sekecektir yakın zamanda diyebilirim. Benim atak beklediğim özellikle Shiba ve Tron diyebilirim. E, bu iki coin'de yakın zamanda bir atak bekliyorum. Özellikle bunu söylemek isterim Bitcoin ve kripto tarafında. Gelelim borsamıza. Borsamız tabii ki e, genel itibariyle e, Cuma e, kar satışları olacak ve eksiyle kapatabilecektir ama e, son kapanışa kadar neredeyse artı iki şeklinde devam etti ve kapanışa yakın eksi ikilere döndü, tekrardan satışa döndü. E, normal şartlarda normal karşılanabilecek bir durum. E, beş bin yüzün üstünde olmamız en azından e, ufak da olsa bizi memnun ediyor. beş bin yüz otuz altıdan şu an e, işlem görmekte biz istiyoruz. E, burada göze çarpan özellikle hisselere baktığımız zaman Kontrolmatik yine artı ona yakın bir rakam yaptı. Dün itibariyle de yine çok güzel artı sekiz gelmişti. Orada kaplar sürekli ardı ardına geliyor. Smart Güneş'te yakın zamanda bir kap bekliyorum. Orada da artı dört. Şu an seksen sekiz T L'lerden işlem görmekte. Astor tabii ki neredeyse tüm e, videolarımda bahsettiğim Astor bugün tavan yaptı yine altmış dört doksan. Sosyal medyamda yirmi beş T L'lerden kırk T L'lere kadar sürekli paylaştım. kırk T L'de son paylaşımı yine yapmıştım. E, bugün de hatta tekrardan belirttim Astor'la alakalı orta ve uzun vadede kesinlikle bakılması gerektiğini. E, bu şekilde bakıldığı takdirde üzmeyeceğini söylemiştim. E, genel itibariyle e, biz yani borsamızla alakalı durum e, tabii ki ben yüklü alımlar için e, pozitif tarafta değilim. Fakat endeks altı özellikle hisseler değerlendirilebilir tarafındayım. E, yüklü bir şekilde giriş yapmıyorum. Yüklü olarak girişlerim şu an e, daha öncesinde değerli maden tarafında olmuştu. Altın ve gümüş tarafında olmuştu. Gümüşten beklediğim hata görmedim. Altın fena gitmiyor ama ara ara altında da geri çekilmeler olacağını bahsetmiştim. Ee, bunun yanı sıra son olarak da anket sonuçlarına bakalım. Şu an yirmi beş baz puan yüzde altmış dokuz nokta dört, e, sabit tutma ise yüzde otuz nokta altı civarında seyrediyor. Beklentiler bu yönde. Mayıs ayındakine de bakalım. Mayıs ayında e, yüzde dört yetmiş beş beş aralığındaki e, yani sabit tutma şu an fazlasıyla ilerlemiş vaziyette. yüzde elli iki nokta dokuz, e, yirmi beş baz puanlık artış yirmi dokuz nokta beş şeklinde devam ediyor. E, benim düşüncem bu tarafta da belli. yirmi beş yirmi beş yapılabileceği e, ve bu en azından e, bu ayki yirmi beş yaptıktan sonraki konuşması çok önemli. Nasıl bir değerlendirme yapacak? Nasıl bir öngörüde bulunacak Powell? Çünkü hep şahin taraftaydı. Bakalım güvercin açıklamalar gelecek mi piyasa adına? E, değerlendirmelerim bu şekilde. Umarım değerlendirmelerimden memnun kalıyorsunuzdur. Ve beğeniyorsanız arkadaşlar destekleriniz çok önemli. Beğenen arkadaşların elleri dert görmesin. Çok seviniyorum, çok mutlu oluyorum. Ve abone olabilirseniz beni motive, benim motivasyonum için ve videoların devamlılığı için çok önemli. Bunun yanı sıra sorularınız olursa da yorumlar kısmından sorarsanız hızlı bir şekilde dönüş yapmaya çalışıyorum. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Yarın detaylı değerlendirmem genel itibariyle e, piyasa için olmayacak. Fakat ürünsel bazlı değerlendirmelerim olacak. Onların da videolarını ileteceğim arkadaşlar size. E, tekrar görüşmek üzere. Herkese sağlıklı, bereketli, bol kazançlar diliyorum.